Herkese merhabalar. Outdoor Challenge özlediniz mi? <laughs> Evet, artık sadece çarşamba günleri bunu yayınlıyorum. Ama normalde bunu ben yani soy devamlı olan bir seri olarak düşünmüştüm. Fakat tadını da bırakmaya karar verdim. Ya kısa bir zaman sonra final yapacağım ya da Hector öldükten sonra final yapacağım. Yani bu hikaye Hector'la başladı. Hector'la bitsin diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca kafamda başka bir seri daha var. Ona da başlayacağım. Bakalım. <laughs> Zaten kanalda görürsünüz. Evet, şimdi güzel Lucy uyandı ve yemeği pişiriyor. Bir kahvaltı hazırlasın bakalım. Biliyorsunuz ki birkaç bölümdür Lucy hamile kalmaya çalışıyor ama bir türlü olmuyor. Bu yüzden de moralleri çok bozuk. Neyse, evlat edinmişlerdi. Evlat edindikleri Anya ile birlikte bebek özlemlerini biraz da olsun gidermeye çalışıyorlar. Şimdi biraz para kazanmamız gerekiyor. Yani Hector'un genel olarak sıkıntısı zaten parasızlık. O yüzden Hector biraz para kazanması gerekiyor ama şu anda sen neden hiçbir şey yapmıyorsun? Hector neredesin? Hiçbir şey yapamıyorum. Ne oluyor Hector? Hector'un canı sıkkın. <laughs> Hiçbir şey yapmak istemiyor. Neyse, eve git bakalım, yemeğini ye. Bir de sonrasında duş falan alman gerekecek. Duş alalım sonra da bir keyfin yerine gelsin. Karnın aç olduğu için mi yapmıyorsun bilmiyorum. Neyse, Lucy yapsın. Hayat müşterek nasıl? Lucy'cim sen birazcık etraftan bir şeyler kaz, çiçek falan topla. Biraz sen ilgilen bakalım etrafta. Koca yürekli Lucy ya. Gerçekten. O rahat yaşamını bıraktı. Hector'la karavanda yaşıyor. Ve şimdi de sağdan soldan çiçekler topluyor. Ve hatta kurbağa bile topluyor.
Oh, Bibitan.
Gerçekten. <laughs> Bunu herkes yapmazdı. O Hector olan aşkından dolayı bu hayatı tercih etti. Ve eşi için de her şeye katlanıyor. Anneciğim üzgün. Evet, uyanmış burada. Ve yeşil dumanlar çıkıyor. Hector resim yapıyor. Yani bir yerden bir para kazanman gerekiyor Hector'cum. Resim iyi bir tercih. Buradan gelirimiz oluyor iyi miktarda. O yüzden Hector resim yapsın. Lucy de Anya'yı bir yıkasın bakalım. Şöyle köpüklü bir banyo yapsınlar.
Oh.
Evet. Anya yine suya bayılıyor.
Benu.
Evet. Köpük köpük. Bu bölümde onları köye göndermeyi planlıyorum. Yani bir köy havası alsınlar. O yüzden bir miktar para biriktireyim. Sonra seyahate gideceğiz. Hatta Hector şu resmi bitirsin. Onu bir satalım. Bir para gelsin. Ondan sonra da evet bitirmiş. Şimdi bunu bir satalım. Gelen parayla da bir köy tatili yapalım ya. Şöyle bir temiz hava falan alalım.
Oh.
<laughs> Ayranımız yok içmeye ama yine de seyahatlerden kalmıyoruz. Evet. Yanlış yaptım. Bu değildi. Neden bulamadım? Şurada. Heh, bu. Tamam. Lucy ve anneyi alıyoruz. Haydi bakalım hep birlikte bir tatil yapalım.
Puisa Chalib.
Evet, gidiyoruz. Köye gidiyoruz şimdi. Bir köy havası alacağız. Burada bir ev kiraladık. Bir köy evi. O köy evine gidiyoruz şu anda. Şöyle küçükten bir evimizi de gezelim. Şöyle tatlış bir köy evimiz var. Küçük, güzel dekore edilmiş. Alt katta oturma odası. Sonra bir salon, yemek odası ve mutfak var. Şöyle. Sonra şurada üst kata çıkalım. Üst katta da yine iki tane yatak odası var. İki tane de banyo var. Böyle tatlış küçük bir ev. Böyle bahçesi falan var. Şurada da bir kış bahçesi gibi yapmışlar. <laughs> Çok da tatlı olmuş bence, cam mekanlı falan. Hoş olmuş. Burada hatta resim yapmamız için de şöyle koymuşlar. Süper. Evet, tatildeyken de para kazanabiliriz. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Çok güzel böyle bir nehir falan var. Köprü var. Birazcık etrafı keşfedelim. Hadi şuna bir incele bakalım ne varmış burada. Çok güzel. Park gibi bir yer var. Ördekler falan var. Çok güzel ya. Bu map'i çok beğeniyorum ben. Gerçekten Cottage Living'le gelen bir paket şey bu map. Çok beğeniyorum. Burayı da Lucy sen bir keşfet bakalım. Neymiş burası? Komşunun evi mi acaba? Git bir bak bakalım. Evde kimse var mı? Muhteşem görünüyor gerçekten. Şey gibi, masal ülkesi gibi. Hadi bakalım bir gidin etrafı bir keşfedin. Ben de şu taraflara bir bakayım neler var başka, nereye gidebiliriz diye. Burası bu kadar görünüyor.
Map'in bu taraflarına ilk defa geliyorum o yüzden. Sen ne yaptın? Burada ne buldun? Bir şey yok. Aa, tavşan var şurada. Git bakalım tavşanla bir bak, onunla bir ilgilen. Bu arada tatil için muhteşem bir zaman seçtik. Yağmur yağıyor. <laughs> Gerçekten muhteşem bir zamanlama. Orada kimse yok galiba ha? Yok mu kimse? Bu ne? Nereye gittik? Wow. Böyle bir yer varmış. Oraya bakalım, tamam. Burada şimdi Hector tavşanla <laughs> bir iletişim kursun bakalım. Ya çok tatlısın.
Mane Shwema. Benarp Shells.
Aa, tavşan ondan hoşlanmadı. <laughs> Hector sevmedi tavşan. Olsun, biz yine de seninle arkadaş olmak istedik. Aa, ne güzel sevdin. Ay, şu anda tavşan mı alsak eve diye düşündüm. Neden olmasın? Yani tavşan alabiliriz bence. Güzel de olabilir.
Bobna Churf. Wumshasiba.
Tavşanla sohbet etmesi.
Famu.
Bu arada hani evde tek başına bıraktım.
Jeffna Merkir. Hamibi?
Çocuğumun çektikleri nedir ya? Başka ne yapabiliriz sana? Havuç falan veremeyiz ki, havucumuz yok. Bakayım Lucy ne yapıyor? Lucy oraya gönderdim ve hala gitmeye çalışıyor. Oho, daha çok yolum var Lucy. Şu ortaya gelecek. Ne bu? Salyangoz. Aa, salyangoz mu arayacaksın şimdi orada? Galiba. Bilmiyorum. Emin de değilim. Neyse. Şey yaparız. Tamam, güzel. Turistik gezmesi. Selfie falan da çekilelim sonra. Ne arıyorsun orada ki? Buldun mu aradığını? Evet. Hadi selfie çekilelim. Şurada Hector yemek hazırlasın bize. Evet. Ay, artık evde yalnız bırakma. Aa, eve tilki girmiş. Benim bu tilkilerle gerçekten başım dertte. Yalnız köpüşümüz onu <laughs> kovuyor. Lady. Evet, Lady şu an kovdu. Sonra kuyruğunu saçma sapan oyunlara girişti. Vay be, köpekler kaçırıyor demek ki. Güzel. Evet. Yemeğimiz hazır. Herkes gelsin yemek yesin.
Evet, hadi bakalım karnımızı doyuralım. Güzel bir akşam yemeğinde.
Oh, Benja.
Masada aynı zamanda sohbet ediyorlar ama Lucy o kadar memnuniyetsiz ki yani köye geldiğinden hiç hoşnut değil. Evet diyor, karavanda yaşıyorduk ama en azından şehirdeydik diyor. Ben diyor bu köy hayatını hiç sevmedim diyor. Evet, yemek çok güzel kokuyor ama diyor yine de diyor kurtlar falan diyor, tilkiler diyor hiç bana göre değil ve bana korkutucu geliyor diyor. Hiç diyor güvenli değil diyor. O yüzden köy hayatını Lucy çok sevmedi. Hector gayet halinden memnun. Anya'cığım da yine yemeğini yiyecek. Yemek yemek için de bankına oturacak. Hadi bakalım. Evet güzel kızım. Hadi bakalım ye yemeğini. Aferin sana. Ne kadar güzel yemek yiyorsun. Evet. Annesiyle babası masada yiyor. O da orada yiyor. Evet, ailece güzel bir akşam yemeği yediler. Afiyet olsun. Aferin sana. <laughs> Evet, çok güzel. Sonra uykusu geldi ama bunun yatabileceği bir yer yok galiba. Evet ya, ben bunu her seferinde yapıyorum ve giderken Anya için hiçbir beşik almıyorum. Lazımlık da almadım zaten. Bir dahakine bunu yapacağım. Şimdi Lucy Hector demiş ki yani tamam bir de burada bebek yapmayı deneyelim. Belki havasından falan etkilenir. Hani bebeğimiz olur diye bir teklifte bulunacak. Hani hava değişimidir belki <laughs> olur diye. Anya da burada uzansın. O da orada uyusun. Evet Anya'cığım anca gideceksin. Hadi Hector mu desin? Tamam hadi Hector desin. Tamam şimdi bebek deneyecekler. Hadi bakalım. Bol şans. İnşallah bir şey olur. Ya anneciğim buraya kıvrılmış yatmış. Hadi şey de gelsin. Lady de buraya gelsin. O da bir uyusun. Hadi Lady koş. Sen de gel Anya'nın yanına yat. Of, sen ne kadar kirlenmişsin. Köyde çamura girmiş çocuğum. Şu hale bak, leş gibi olmuşsun. Ama şimdi seni yıkamakla hiç zaman kaybedemeyeceğim. Aa, ne güzel uyuyorsunuz. Ya şunlara bakın ne kadar güzel yatmışlar. Çok tatlılar. Çok seviyorum bu çifti.
Evet. Uyuyorlar. Ondan sonra ne yapalım ya? Uyandıkları zaman şey yapalım. Şöyle bir keşfe falan çıkalım. Şehir merkezine falan gidelim. Yani bir günümüz var burada. O yüzden olabildiğince iyi değerlendirelim. İşte köy alışverişi falan yaparız. Bir gidelim bakalım. Çarşı pazarda neler varmış. Evet, şehir merkezine gitmek istiyorum. Burası neymiş? Buraya mı gitsek önce? Neyse, orasını da merak ettim ama önce bir şehir merkezine gidelim bence. Alışveriş yapalım. Sonra da diğer tarafı da keşfederiz. Orada ne varmış bir bakalım. Köy meydanına geldik ama muhteşem bir zamanlamayla. Yani şu anda gece yarısı ve açık hiçbir dükkan yok. Yani hepsi kapalı. Diğeri nerede? Evet, bu da kapalı. Şu anda açık olan tek yer bar. Yani barda da ne yapabiliriz ki?
Sukina Vanat.
Hani.
Lumir.
O zaman bir de diğer tarafı keşfedelim. Orada ne varmış? Bir de oraya gidelim.
Simbisi.
Evet.
Aragaba Yem.
Bir de orasını bir bakalım. Orada ne varmış diye. Haydi bakalım. Gidiyoruz. Şuraya. Ormana gidelim. Peki bizim gecenin bir yarısı ormanda ne işimiz var? Şöyle bir etrafa bakayım. Ondan sonra muhtemelen burada da çok fazla kalamayacağım. Ama yine de bir bakayım. Yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani gecenin bir yarısı burada ne yapabiliyorsak <laughs> artık. Şöyle bir etrafı keşfedelim. Aa, şurada bir yıkıntılık var ama gidemiyoruz. Aynen. Şöyle yapalım. Şimdi bizim bu köyde bir aileyle tanışmışız. Gelmeden önce bir haber vermişiz. İnternetten tanışmışız. Onlarla buluşmaya gidecekmişiz. Evet, çocuklu bir aile. Tamam. Şu aileyle tanışmaya gidiyoruz. Aa, merhabalar. Hoş geldiniz.
Always.
Sizi burada gördüğümüzde çok mutlu olduk.
Benja.
Hadi buyurmaz mısınız? Hadi eve geçelim. Evet. Tık tık kapıyı çalalım. Şöyle bir eve bakalım dışarıdan nasıl bir yermiş diye. Ya küçük bir gölet var, ördekleri var. Burada kümes ve ahır var ama içinde hiçbir şey yok. Yani hayvanları yok ailemizin. Ama geniş bir aile.
Fibane. Sue.
Epey kalabalıklar.
Awafine Zaffis.
Bize yemek hazırlamışlar.
Yanabi Stoy. Zappin Quarjabini.
Hemen karnımızı doyuralım önce.
Jimray. Monsif Sarde.
Evet, herkes gelsin şuradan bir şeyler yesin.
Anne arkadaş da var burada. Bence arkadaşlık kurabilirler. Evet. Anneciğim neredesin? Neden çok mutsuzsun peki? Evet, herkes sohbet ediyorlar. Anne sen de gelip bir şeyler yesen mi? Bak son kalmış. <laughs> Bunu ye. Hadi koş. Onu ye. Ondan sonra da arkadaşla oyun oynayın, olur mu? Olur, bence şahane fikir. Aa, tilki gelmiş buraya yine. Yine tilki var. Hadi anne ya, koş koş, biraz hızlı. Böyle bayağı geniş bir arazideler. Keşke tavuklar falan da olsaydı. Biz alamıyoruz değil mi? Alamıyoruz. Hiç tavuk yok. Olsaydı ne güzel şey yapardı. Aa, süper park da var ama biz oynayamıyoruz çünkü çok küçüğüz daha. <laughs> Önünden aldım. <laughs> Onu ben yiyeceğim dedi ve aldı. Tilkiden de korkmuyor.
Lara.
Nereye gidiyorsun acaba? Şöyle bir yerde oturup yesen mi artık? Ha, çok güzel oyunlar oynuyorlar. Evet. <laughs> Bak arkadaş ne güzel oyun oynuyor. Benimki çorabı değil. Benimki gitti.
Yiftime.
Nereye gidiyorsun daha? Ha, banka, tamam, okey. Yani içeride de yiyebilirdin aslında. Neden o kadar çok gittiğini bilmiyorum. Neyse otur bakalım. Hadi orada ye madem yemeğini. Çok üzgün. Karnı aç. Sosyalliği düşmüş. Tamam, karnını doyuralım. Ondan sonra şey yapacağım ben sana. Nereye gidiyorsun? Hala neredesin? Şu an asla anlayamadım. Aha, dışarıda yiyor arkadaşınla birlikte. <laughs> Bir yandan da sohbet ediyorlar. Güzel. Oyun <laughs> oynayacaklar. Hadi birlikte şey yapın. Ne yapabiliyorsunuz? Hı? Kovalambaç falan oynayın. Sevgililer günü geliyormuş. Ya çok tatlışlar. Yabancılarla konuşuyor şu anda. Birazcık çekindi ama sonra onunla sohbet etti.
Lire.
İkisi de bir şeyler anlatıyor. Ya çok güzel bir arkadaş oldu bunlar. Bence köye gelmekle şu açıdan çok iyi ettik. Ama bir dahakine gelirsem otelde kalmayacağım. Ya da otelde kalsam bile daha çok arkadaşlarımızla vakit geçireceğiz. Çünkü bu kısa bir tatil. Ancak bir günlük <laughs> tatil alabildik. Çünkü sadece bir güne paramız yetti. Tatilimiz bitecek. O yüzden güzel oldu. Güzel bir aile <laughs> tanımış olduk en azından. Bakalım şu şey açılmış mı? Köy meydanı. Neticede hava aydınlandı. Belki de açılmıştır. Yani buraya gelmişken alışveriş yapmadan da dönmek istemedim açıkçası. Hadi gel bak. Ya olamaz. <laughs> Bir gün daha alamıyoruz ve alışveriş yapmadan da döneceğiz galiba. Çünkü gerçekten tatilimiz bitti. Bir gün daha alamıyoruz. Ve yine parasızlığın gözü kör olsun diyerek eve dönüyoruz. Ve kürkçü dükkanına geri döndük. Zaten Lucy çok da sevmemişti.
Khalifa.
Şimdi orada bir kez bebek denemesi yapmıştık ama burada bir kez daha bebek denemesi yapmak istiyorum.
Yabasani.
Çünkü artık bu çift, güzel çiftin bir bebeği olsun istiyorum ve Lucy'nin <laughs> hamile olmasını çok istiyorum. O yüzden bir kez daha deneyelim. Sonra test yapalım. Bakalım hamile kalabilmiş mi? Evet. Hadi bakalım. Kalk bir tuvaletini yap. Sonra da bir test deneyelim. Test yapalım bakalım. Gebelik testi, hamile miyiz? Bekliyoruz. Bakalım. Bekliyoruz hala. Aa! Hamileyiz. Gerçekten Lucy de şok şu anda. Yes be, başardık dedi ve çok mutlu şu anda. Ya yaşasın, sonunda bu güzel çiftimizin bebişi olacak.
Lana Fesh.
Hamileyim, başardık. <laughs> Çok sevindiler.
Naya Blur.
Ya.
Yips.
Yani <laughs> hala uyuyor musun?
Ziffle. Nabagazine.
Ayakta uyuyorsun Hector. Hector kalk. Sana güzel bir haber vereceğiz. Bunu nasıl verelim?
Swentrobi. Uh-huh.
Yani var mı? Nerede var ya? Baba olduğunu söyleyelim ona. Evet, tamam. Hamile olduğumuzun haberini paylaşalım. Hector gel, sana çok güzel bir haber vereceğiz.
Buena Fuin. Twink.
Bak burada ne varmış Hector?
Yosta?
Evet, evet bu o. Evet, hamileyim.
Gabri.
Oo, güzel karım benim dedi ve ya yerim sizi, çok güzel görünüyorsunuz. Çok tatlılar. Şunlara bak. Çok romantik. Evet, gerçekten bu bölümün sonunda çok güzel bir haber oldu bu. Yani çok mutluyum şu anda.
O zaman yavaş yavaş bu bölümün de artık sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalı abone olmayı unutmuyoruz. <laughs> Ve videoyu beğenmeyi de. Yani bunu söylemeye asla alışamıyorum ama alışmam gerekiyormuş. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gamezede ile kalın.